Dadaş Film Festivali Erzurum'da başladı. Festivalin bu yılki teması çocuk hakları. Dünyanın çeşitli ülkelerinden çok sayıda film Erzurumlularla buluşuyor.
Dadaş Film Festivali Erzurum'da kentin tarihi mekanlarından Yakutiye Medresesi önünde düzenlenen törenle başladı. Film Festivali'nin açılışını organizasyonun onur konuğu Kadir İnanır yaptı. Kadir İnanır'ın rol aldığı filmlerin afişlerinden oluşan sergide vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. Şehir merkezinde yapılan kortej yürüyüşüyle festival vatandaşlara tanıtıldı. Yürüyüşte çocuk haklarına dikkat çekmek için renkli şemsiyeler taşındı. Festivalde İranlı müzik grubu konser verdi.
5 gün dolu dolu konser, panel, seminer, sergi, sinema gösterimleri, dolu dolu bir sanatçılarla birlikte dolu dolu bir hafta geçirecek halk.
Gecede İnanır'ın bazı filmlerinden kesitler sunuldu.
Seninle görüşeceğim. Adım Kadir. Deli Kadir diyorlar.
Bütün yoklukları, bütün zorlukları zorlayalım, biz zorlayalım. Bu festivali büyütelim, özendirelim. Diğer vilayetlerimizde yapılan büyük sinema festivalleri haline dönüştürelim. Çünkü Erzurum'a gerçekten yakışacak. Ben ona destek vermek için buraya geldim.
Dadaş Film Festivali hafta boyunca Erzurumluları sinema dünyasının önemli filmleriyle buluşturacak.